Derdimizi Marko Paşa'ya anlattığımız yayınımıza hoş geldiniz. Cumhuriyet Gazetesi ile başlayalım. Bakanın derin operasyonu. Nitelikli öğretmenlerin sürgününe öğrencileri karşı çıktı. Muhalefet tepkili. Tarikat ve siyasi partileri okullara sokan Yusuf Tekin'in yönettiği Milli Eğitim Bakanlığı şimdi de Cumhuriyet'in kazanımlarından biri olan nitelikli okulları hedefe koydu. Çok sayıda kentli öğrenciler, mezunlar ve aileler öğretmenlerinin görevlerine son verilmesine tepki gösterdi. Balıkesir'de okul müdürü öğrencilerin okul bahçesinden dışarıya çıkmasına izin vermedi. Eğitim hayatınız bitti diyerek kapıları kilitledi. Ya 25 yıl geçti. Hala kendi legalitelerini oluşturamadılar. Hala Erdoğan bu çocuklar için önder değil. Halbuki bu çocuklar Erdoğan'dan başka bir şey görmediler. Ya siz çok yeteneksizsiniz ya da bu ülkenin temelleri çok sağlam atılmış. Yusuf Tekin gibi bir adamın Milli Eğitim Bakanı olması zaten kendi başına bir garabet. Devam edelim. İktidar eğitimdeki gerçek sorunları görmezden geliyor. 613 bin çocuk okulu unuttu. Zorunlu eğitim çağında olmasına karşın okula gönderilmeyen çocukların sayısı bir önceki yıla göre %38,4 arttı. Bu 612.814 çocuğa tekabül ediyor. 612 binden daha küçük şehirler var bu Türkiye'de. Ne yapacaksınız bu çocukları 5-10 yıl sonra? Bu çocuklar toplumda nasıl yer bulabilecekler? Ve bu çocukların yer bulduğu toplum ne kadar huzurlu ve güvenli olacak? Çavuşesku'ları geçtiniz yemin ediyorum. Kadın siyasilere hakaret. Son dönemde AKP'ye yakın gazeteci ve partilerin CHP'li kadın siyasetçiler hakkında hakaret mesajlarındaki artış dikkat çekti. Dilek İmamoğlu, Üsküdar Belediye Başkanı Sinem Dedetaş hedef alınan isimler oldu. Yaklaşık 20 yıl önce Bülent Arınç'ın meclisteki bir hanımefendiye kadın mıdır kız mıdır bilmem sus diye bağırdığını hatırlamıyor muyuz? Hatırlıyoruz gayet tabii. Geçelim. Milyonlarca yoksul. AKP iktidarının ekonomik krizi yurttaşı 200 liralık yardıma muhtaç hale getirdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın verileri Türkiye'nin yaşadığı derin yoksulluğu ortaya koydu. Bakanlık 4,5 milyon haneye sosyal yardım, 4,2 milyon kişiye gıda yardımı yapmak zorunda kaldı. Ödeme güçlüğü çeken 9,4 milyon kişinin sağlık sigortası devlet tarafından karşılandı. Mustafa Çakır'ın haberi, bu insanlar gerçekten sosyal yardıma muhtaçlar. Ama bu paraların da oya tahvil edildiği de bir gerçek. Galiba yıkıldı Türkiye. Sadece tarih kitaplarına yazılması bekleniyor. Ayrımcılık sahada. Sivasspor Fenerbahçe maçı öncesi futbolcular doğal olan normal doğum, zorunda olmadıkça sezeryan sağlıklı değildir pankartı açtı. Tepki gösteren kadın örgütleri nasıl doğuracağımıza karışmayın tepkisini gösterdi. Anlatım bozuk ama çok doğru bir tepki. Nasıl doğuracağımıza karışmayın. Ne işi var futbolcuların elinde böyle bir pankartın ya? Kaç kere doğurmuşlar? Ayrıca sezaryen operasyonlarının yaygınlaşmasıyla beraber doğum ölümlerinin, ölü doğumların azalmasına ne buyrulur? Siz istemiyor musunuz bu nüfusun artmasını? 3 çocuk 3 çocuk diye kürsülerde inildeyen ben miydim?
Sezaryen'den ne istiyorsunuz ya? Bir düşman o mu kaldı? Çok güzel, Sağlık Bakanı'nı tebrik ediyorum ama öncelikle vermesi gereken hesap sezaryen hesabı değil. Yeni doğan çetesine ne oldu arkadaşım? Bana bunu anlatabilir mi? Cumhuriyeti bitirdikten sonra Evrensel'e geçelim. Çocuk kuyusu başlığıyla çıkmış Evrensel manşetten. Konya'da göçmen çocuk işçi Yusuf Mısri sondaj kuyusunda çalıştırılırken halat kancasına başının çarpması sonucu can verdi. Kocaeli'de 8 yaşındaki İrem Aslan maliyeti 10 bin lirayı bulmayan menenjit aşısını devlet karşılamadığı için hastalığa yakalanarak öldü. İki çocuğun cenazesi kalkarken binlerce liseli öğretmenlerinin sürgün edilmesine karşı idarenin tehditlerine rağmen ayaktaydı. 14 yaşındaki çocukları bile isyan ettirecek kadar ne yaptığınızı kendi kendinize sorguladınız mı hiç? Sorgulamadınız, saldırıyorsunuz. Allah'tan Zonguldak'taki gibi çocuğun ölüsünü yakmaya çalışmamışlar da bir cenaze namazı tertip etmişler. PKK aklı selim bir perspektife evrildi. Kim zırvalamış? Savunma Bakanı Yaşar Güler. Erdoğan görüşmesi sonrası DEM Parti İmralı heyeti ile Adalet Bakanı Tunç'un görüşme tarihi Cuma günü olarak belirlendi. Görüşme sonrası İmralı heyetinin Öcalan ile dördüncü kez görüşmesi bekleniyor. Biraz Türkçe, biraz Türkçe arkadaşlar. Öte yandan DEM Parti Grup Başkan Vekili Koç Yiğit, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile İmralı heyeti görüşmesinde sürecin tıkanan yönlerinin ele alındığını söyleyerek süreçte meclisin sessizliğine vurgu yaptı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, sürecin PKK'nın hedeflerinden aklı selim bir inisiyatifin perspektifine evrildiğini söyledi. <laughs> Yaşar Güler, lütfen demeçlerimizi ayıkken verelim. Aklı selim bir inisiyatifin perspektifine evrilmiş. Yaşar Güler'e bir sorum olacak buradan. Egzistansiyalizm bir hümanizm midir yoksa bu esrik çağrışımdan ibaret midir? Lütfen şaraplarımızı içerken bunu tartışalım. Geç. Kayyım işçinin ekmeğinden elini çek. Esenyurt Belediyesi'ne kayyım atanmasının ardından yaşanan işten atmalara karşı belediye önünde eylem yapan DİSK, işten atmaların da siyasi bir operasyonun parçası olduğunu söyleyerek kayyım işçinin ekmeğinden elini çek dedi. İşsiz bekleyen o kadar AK Parti gençlik kollarından çocuk var. Bu çocuklar reisçi. Bu çocuklar iş bulacaklar. Sizin Atatürkçü çocuklarınıza ihtiyacımız yok. Onlar aç kalsınlar. Bu eski bir Roma taktiğidir. Sizden olmayanı aç bırakırsınız. Sabaha bakalım. Büyük yıkımdan güvenli yuvaya, asrın felaketinde yerle bir olan ve yaşanan acılarla hafızalara kazınan Ebrar sitesi küllerinden doğdu. 32 konuttan oluşan 775 güvenli konut gece gündüz çalışılarak bir yılda bitirildi. Adanalı insanlar bilecekler. Herhangi bir çalışma yok. İnsanlar hala konteynerde yaşıyorlar. İnsanlara hala istihdam sağlanmış değil, sokakta aç acına oturuyorlar. Yalan söylemeyin. Bir siteyi bitirmişsiniz, propagandasını yapıyorsunuz. Diyoruz ki yapamadınız kardeşim bu işi. Bu felaketin sizin döneminize rastlaması felaketten daha büyük felaketti. Diplomaside merkez güç Türkiye. Hiçbir önemi olmayan Antalya Diplomasi Forumu'ndan bir haber. Başkan Erdoğan 2 günde Asya'dan Afrika'ya, Balkanlardan Orta Doğu'ya 15 liderle görüştü. <laughs> 15 kişi gelmiş.
Bütün kıtaları saydın, 15 kişi gelmiş. 196 tane ülke var ya. Sabah bu yağcılık işini beceremiyor. Bence genel yayın yönetmeni değişmeli artık. İnsanlık öz kardeşimizdir. Kim demiş? Milli teyzemiz Emine Erdoğan. Dünya Müslüman Hayırseverler Kongresi'nin etkinliğine katılan Emine Erdoğan, Türkiye dallarını insanlığa uzatan bir zeytin ağacıdır. Allah Allah. Biz insanlığa öz kardeşlerimiz nazarıyla yaklaşıyor ve ah edene elimizi uzatırken onun dinine, ırkına, etnik kökenine bakmıyoruz. Yavuz Donat yazmış. Diyarbakır Bahçeli'yi bekliyor. Sayın Bahçeli'ye birlikte Diyarbakır'a gitmeyi önermiştim. Kendisi de neden olmasın demişti. Yazıdan sonra arayan arayana, huzura susamış bölgeye Bahçeli'ye selam gönderdi. Bu Yavuz Donat da bir alem ha. Biz neyle uğraşıyoruz, sen neyle uğraşıyorsun? Adam can derdinde be. Ben Bahçeli olsam çok kızarım bu yazıyı okuyunca. Ulan nefes alamıyorum, sağlık sorunlarım var. Bir geçmiş olsun de Deus diye bağırır insan. Yavuz Donat gayet tabii Deus değil ama bu bir sinir nidası olabilir. Özel torpil. Özgür Özel'e çamur atan bir haber. CHP'de torpil furyasının sonu gelmiyor. Özgür Özel basın danışmanının eşini Çankaya Belediyesi'ne müdür yaptı. Özgür Özel'e de hesap sorulacağı gün gelecek. Ama önce bir huzura kavuşmamız gerek. Huzura kavuşmamız için de birilerinin gitmesi gerek. Türkiye Gazetesi. Gazze'ye çöl kanunu. 50 bin Filistinli Sina çölüne sürülecek. Bize öyle bilgi gelmedi. Evet, Türkiye'ye gelecek diyorlardı. Soykırımdan kurtulan Gazze'liler geçici olarak Mısır'ın Siyonist parasıyla çölde inşa ettiği sürgün konutlarına, oradan da Afrika'ya gönderilecek. Türkiye'ye gelmelerinden daha iyi bence. Afrika'nın çok güzel savanaları var. İzliyorum TRT belgeselde. Bilmiyorum, onlar da belki yalancılık yapıp Trabzon'da çektiklerini burası Afrika diyebilirler. Çekilmeyi yakından izliyoruz. Milli Savunma Bakanı Güler, çekilmeyi yakından izliyoruz. Çok yaklaşmayın, çarpar. Yurt içindeki ve sınır ötesindeki komutanlara seslenen Yaşar Güler, sahayı takip ediyoruz. Silah bırakmayan hedefimizdedir dedi. Kimi kastederek dedi? PKK'yı kastederek dedi. Biliyorsunuz yine kendi kendimize bir açılım süreci uydurduk. Apo'yu mu salacaklar? Sanmıyorum. Yine Kürtleri kandırmakla meşguller. Geçelim. Yeni Şafak. CHP'nin kirli lise projesi. İmamoğlu'nun yolsuzluktan tutuklanmasının ardından üniversite öğrencilerini sokağa döken CHP, zincirleme tamlamalarda boğulun inşallah. Gözünü şimdi de liselilere dikti. CHP yandaşı sendikalar Eğitim Sen ve Eğitim İş, proje okullardaki rutin öğretmen rotasyonlarına sürgün diyerek öğrencileri kışkırtmaya çalışıyor. Niye yalan söylüyorsunuz? Nisan ayında neyin rotasyonu? Eğitim dönemi bitmeden hangi öğretmen tayin olur ya? Kimin haberi? Merve Safa Akıntürk. Bakıyoruz. Allah'ım günah yazma ya Rabbim.
Posta gazetesinin muhabirlerine sesleniyorum. Oğlum hanginiz aşıksınız lan hadiseye? Açık konuşun. Her gün bir haberi var sizde. Sapık fenomen. TikTok'ta 2.4 milyon takipçisi olan buz pateni sporcusu 20 yaşındaki Ali Efe Güneş'in 13-14 yaşındaki kızlara cinsel içerikli mesajlar attığı, çıplak fotoğraf ve video yollamaya zorladığı, kabul etmeyenleri de tehdit ettiği ortaya çıktı. İçişleri Bakanı'nı göreve davet ediyorum. Hakkını arayan insanlarla mücadele edeceğine böyle insanlarla mücadele etsin. Bugün bu şekilde bitirelim.